Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben 12. sınıfların Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeni Haluk Seyit. Bu videoda sizlere 2. dönem 1. yazılı provası ile ilgili bir etkinlik hazırladım arkadaşlar. Yazılıya birebir olarak kopyalayabileceğiniz sorularla karşınızdayım. Umarım sınavda da bu sorular gelecek karşınıza. Arkadaşlar hemen vakit kaybetmeden başlayalım. En başta söyleyeyim, kusura bakmayın, sona bazı cümleleri saklayacağım ama biraz rahatsızım. İdare ederseniz sevinirim. Ses tonum biraz kötü diye düşünüyorum. Yorumlara bekliyorum. Bu konuda da dualarınızı bekliyorum arkadaşlar. Biraz ağır bir gribal enfeksiyon atlatıyorum ama sizin için ayakta kalmaya çalışıyorum. Hadi bakalım, ilk soruyla karşınızdayım. Hemen bakalım sorumuza. Bu parçada öne çıkan anlatım biçimi, dikkat edin anlatım biçimi soruluyor ve bu anlatım biçiminin parçadaki işlevini yazınız denilmiş. Okuyalım. Soğuk bir İstanbul sabahı. Gökyüzünde bulut kaynıyor. Yağmur yağdı yağacak. Biz yola koyuluyoruz. Yarım saat sürecek yolculuğumuzu Maltepe'nin bildik sokaklarından geçerek bir an önce bitirme telaşındayız. Sokaklar işe yetişmek için koşanlarla dolu. İnsanlar rayların üzerinden sağa sola bakarak hızlı adımlarla geçiyorlar. Bir banliyö treni Gebze yönüne doğru gürültüyle yol alıyor. Arkadaşlar dikkat ederseniz burada bir öykülemenin parçası olduğunu hissettirecek bir paragrafla karşı karşıyayız. Ama öyküleme ön planda değil. Öykülemeden ziyade anlatım biçimi olarak burada ön planda olan şey betimleme. Diğer ifadeyle söylersek arkadaşlar, bunu da söylediğimizde kabul olması gerekir. Tasvir etme. Şimdi tasvir etme, betimleme denildiğinde tabii ki aklımıza ne gelecek arkadaşlar? Kelimelerle resim yapma sanatı. Özellikle bu tasvir etme, betimleme anlatım biçiminde sizler de çok iyi biliyorsunuz ki nitelik bildiren ifadeler. Nitelik bildiren ifadeler nedir peki? Nitelik bildiren ifadeler en başta niteleme sıfatlarıdır arkadaşlar. Niteleme sıfatları. Bunun dışında tabii ki niteleme sıfatı değil sadece. Niteleme sıfatları isimlerin niteliklerini ortaya koyarlar. Bir de bunun dışında nitelik belirten sözcüklerimiz vardır. Özellikle burada durum zarfını hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Durum zarfını da koymamız gerekiyor. Neden? Dikkat edin, gürültüyle dedi mesela. Bu bir durum zarfıdır. Nasıl yol aldı? Gürültüyle yol alıyor şeklinde cevap buluyoruz. Betimleme arkadaşlar diyebiliriz anlatım biçimi için. Tabii ki bunları da kattığı işlevi açısından söyleyebilirsiniz. Nedir meselemiz? Bizi o öyküleme içerisinde, bu anlatı içerisinde mekanı, kahramanın bulunduğu alanı daha iyi hissetmemizi sağlayan bir durumdur bu. Bir anlatım biçimidir. Biz böylece o mekanda kendimizi daha iyi hissederiz. Betimlemenin başarılı olma kriteri arkadaşlar, ölçütü olarak da özellikle 5 duyu organımıza hitap etmesi olarak ifade edilebilir. 5 duyu organına ne kadar çok hitap ediyorsa bir betimleme, o kadar başarılı bir betimlemeden bahsedebiliriz arkadaşlar. Bunu cevapladığımızı düşünüyorum. Hemen diğer sorumuza bakalım.
Bu parçadaki yanlış yazılmış sözleri belirleyip bunların doğru biçimlerini yazınız demişiz. Hemen bakalım arkadaşlar. Sözcükleri tek tek, tek tek o an tespit etmeye çalışalım. Sizce gerçek hayat mı, sanal olan hayat mı gerçek? Bu soruya vereceğiniz değil arkadaşlar. Ne olması gerekiyor? Şöyle belirteceğim. Vereceğiniz, vereceğiniz olması gerekiyor. Yumuşak G ile yazılması gerekiyor arkadaşlar. Lütfen sesli bir şekilde kendinize itiraf edin. Modern dünyada iyice yalnızlaşan, modern dünyada bu bitişik olması gerekiyor arkadaşlar. Hemen bunu da şuraya iliştireceğim. Dünyada şeklinde. Neden? Çünkü buradaki bulunma durum eki arkadaşlar. Bu yüzden bitişik olarak yazılması gerekiyor. Bağlaç değil. Yalnızlaşan. Yalnızlaşan. Şimdi dikkat edin. Buna ne diyoruz arkadaşlar? Metatez, göçüşme, yer değiştirme gibi adlandırmalarla karşımıza çıkabiliyor. Burada L ve N yer değiştirmiş. Yalından geliyor yalnız kelimesi. Dolayısıyla yalnız şeklinde olması gerekiyor. Yani yalnızlaşan şeklinde yazılması gerekiyordu. Birçok derken tabii ki birçok arkadaşlar ne olması gerekir? Bitişik olarak yazılması gerekir. İnsan kendi iç dünyasına, şimdi iç dünyası derken arkadaşlar ne olması gerekiyor? Tabii ki iç dünya ayrı olarak yazılması gerekiyor. Bitişik olarak yazılması için herhangi bir gerekçe söz konusu değil arkadaşlar. Devam edelim. Hapis olmuş, hapsolmuş olması gerekiyor değil mi? Hapsolmuş, hapsolmuş şeklinde yazılması gerekiyor. Bunun dışında arkadaşlar ne var? Bu durumun bir zorunluluk olduğunu da kabul etmiştir derken şimdi dikkat edin, burada ses olayı olmadığı için kabul etmiştir ifadesi ne olması gerekiyor? Ayrı yazılması gerekiyor. Kabul etmiştir şeklinde ayrı yazılması gerekiyor. Çünkü ses olayı yok. Elebaşı, başı sözcüğü arkadaşlar bir topluluğun lideri anlamında kullanıldığında ne olması gerekiyor? Bitişik olarak yazılması gerekir. Elebaşı şeklinde bitişik olarak yazılmalı. Şüphesiz sosyal medyanın ayrı yazılmalı arkadaşlar. Şurada hemen sosyal medyanın şeklinde bunun ayrı yazılması gerektiğini vurgulayalım. Gerçek hayattan koparması yazılabilir. Şimdi yazılabilir, dikkat edin arkadaşlar. Burada kısa çizgi konulmamış. Bu yüzden sanki ayrı yazılıyormuş gibi bir görüntü oluşturulmuş. Bunu ÖSYM de çok yapar bu arada. Yani yazılabilir şeklinde bu çünkü yeterlik fiilidir arkadaşlar, bilmek. Yazılabilir şeklinde bitişik olarak yazılması gerekir. Eğer burada kesme işareti olsaydı sesimizi çıkartmazdık ama kesme işareti kullanılmamış. Dolayısıyla müdahale etmemiz gerekiyor.
Birbirini derken dikkat edin, biri biri şeklinde. Bu arada burada aynı zamanda bir ünlü düşmesi de vardır temel anlamda arkadaşlar. Birbiri şeklinde, bu yüzden ünlü düşmesi de olduğu için doğal olarak bitişik olarak yazılması gerekir arkadaşlar. Sokakta görse tanımayan, tanımayan değil arkadaşlar, tanımayan şeklinde olması lazım. Tanımayan. Bu konuşma dilini kullanmış burada daha çok. Tanımayan şeklinde olmalı. Kişilerin sosyal medyadaki candan tavırları ne kadar gerçektir, gerçektir olması lazım. Neden peki gerçektir olması lazım? Çünkü burada arkadaşlar ne var? Benzeşme var. K'den kaynaklı olarak fıstıkçı şahap kuralıyla alakalı olarak benzeşme olması gerekiyor. Bu soru arkadaşlar değerli diye düşünüyorum. Bu soru karşımıza ÖSYM tarafından da çıkartılabilir. Hatta bu kadar çok çıkartılmaz. Burada bir nevi konu tekrarı bile yapmış olduk. Bu açıdan önemli diye düşünüyorum. Klavyedeki yabancı kökenli bir sözcük. Burada ı yok arkadaşlar. Klavye şeklinde, klavyedeki şeklinde yazılması gerekiyor. K, L arasında ı yok arkadaşlar. Buna dikkat edelim lütfen. Evet. Diğer sorumuza sanırım geçebiliriz. Evet, şimdi bir şiirimiz var. Orhan Veli'den bir şiir. Benim de çok sevdiğim, bende hatıraları olan bir şiir. Çünkü Orhan Veli ile ilgili ben çok çalışma yaptım arkadaşlar. Hem tiyatro özellikle alanında, şiir dinletisi alanında çalışmalarım oldu. Orhan Veli Kanık günlük konuşma diliyle şiirler yazmıştır şeklinde. Burada Orhan Veli ile ilgili bir takım bilgiler aktarılıyor arkadaşlar. Sanatsal anlamda edebi kişiliği hakkında bilgiler yer alıyor. Bu okuyucuyla daha samimi ve doğal bir bağ kurmasını sağlar. Bu dil kullanımı şiiri daha anlaşılır kılarak herkesin kendi yaşamından bir şeyler bulmasına olanak tanır. Ayrıca şiirin içeriği gündelik hayattan unsurlarla beslendiği için gerçeklik hissini arttırır. Bu bilgiden hareketle şairin şiir anlayışına uygun en az 5 dizeden oluşan bir şiir yazınız. Yani sizden öğretmeniniz şair olmanızı istiyor. Genellikle böyle yorumluyorsunuz arkadaşlar. Tabii ki hemen ilk tepki şu oluyor öğrencilerim de benim de. Hocam biz şair miyiz? Tabii ki değilsiniz arkadaşlar. Yani bunu bir şaire de söylesek belki birkaç dakika içerisinde tabii ki edebi anlamda kastettiğim yazamaz şiir. Yani bazen bazı şiirlerin çok uzun mesailer sonucunda ortaya konulduğunu biliyoruz tabii ki. Ya da sizin de birebir şu an hali hazırda birçoğunuz için genel anlamda söylüyorum, şair olmadığınızı tabii ki biliyoruz. Ama arada tabii ki arkadaşlar burada yapacağınız şey sadece dize oluşturmak, dize mantığını bilmek.
Eğer isteniyorsa redif, kafiye gibi unsurlara, yani ahenk unsurlarına yer vermek veya işte burada belirtildiği gibi bu mantığa uygun bir şeyler yazabilmek dizeler halinde. Bu kadar. Başka bir şey istenmiyor arkadaşlar. Mesela şiir örneğimiz de var. Buradan da yola çıkabilirsiniz. İşim gücüm budur benim. Gökyüzünü boyarım her sabah. Hepiniz uykudayken uyanır bakarsınız ki mavi. Deniz yırtılır kimi zaman, bilmezsiniz kim diker, ben dikerim. Dalga içerim kimi zaman da, o da benim vazifem. Bir baş düşünürüm başımda, bir mide düşünürüm midemde, bir ayak düşünürüm ayağımda. Ne halt edeceğimi bilemem. Şimdi bakın burada rahat bir söylem var. Dolayısıyla siz de rahat bir söylem içerisinde şu, bakın mizahi bir de unsurlar var. Yani mizah bile kullanabilirsiniz. Çok rahat şeyler söyleyebilirsiniz. Hiç sorun değil. Mesela yani absürt örnekler vereceğim şimdi doğaçlama olarak. Diyeceksiniz ki Haluk hocam ya ne yaptın sen de falan. Evet, aynen öyle. Çok basit, çok düzey şey düşünün. Basit düzeyde düşünün. Mesela tamamen şu an doğaçlama olarak atacağım arkadaşlar. Lütfen yorumlarınızı da bekliyorum ama kırıcı olmazsanız sevinirim. Ne diyelim? Mesela arkadaşlar 8.15 vapurunu bekliyorum rıhtımda. O an düşünüyorum sevgilimi aklımda. Bilmezdim, ummazdım. Bu kadar, bu kadar beni oyalayacağını hayalinin, sevginin gibi. Bakın çok basit hani mantıkla, tabii bu devamı gelebilir. Çok basit bir mantıkla düşünüp bir şeyler karalayacaksınız. Bu kadar. Yani burada bu arada bu duygusal şeylere girdim tabii ama böyle olmayabilir. Dediğim gibi çok daha basit, çok daha rahat. Herhangi bir duyguyu, herhangi bir düşünceyi, sınavla ilgili olabilir. Hatta bir şeyler söylemeniz yeterli arkadaşlar. Olayımız bu kadar. Evet bakalım. Yukarıda Elveda Gülsarı adlı romandan alınan parçada kullanılan teknik nedir? Şimdi teknikle anlatım biçimini genellikle karıştırıyorlar arkadaşlar. Anlatım biçimi az önce bahsettik. Betimleme, öyküleme, tartışma, açıklama. Bunlar anlatım biçimi.
Bazen ne yazık ki bazı kaynaklarda özellikle ortaokul kısmında bunu anlatım tekniği diye veriyorlar. Arkadaşım bu anlatım tekniği değil. Anlatım biçimi. Anlatım tekniği ise işte arkadaşlar mesela diyalog bir anlatım tekniğidir. Bilinç akışı bir anlatım tekniğidir gibi. Ya da işte pastiş, değil mi? İroni. Bunlar anlatım tekniğidir arkadaşlar. Flashback dediğimiz geriye dönüş anlatım tekniğidir şeklinde düşünebilirsiniz arkadaşlar. Tamam. Bakalım. Beyhude yere yola çıktım vay vay diye düşündü Tanabay yeniden. Şimdi bakın düşüncesi aktarıldı bize. Düşüncesi aktarıldı. Her zaman başının derdi olan şu aceleci huyundan dolayı kendini yeniden azarladı. Bakın iç dünyası aktarılıyor. Kendini oğlunun evinden apar topar hareket etmeye zorlayan her şeye ve hatta kendisine bile içerliyor, kızıyordu. İç dünyası aktarıldı yine. İç dünyası. Geceyi orada geçirmek ve atına da dinlenme fırsatı vermek tabii en hayırlısıydı. İç dünyası aktarılıyor. Ve de kendisi durup dururken neler etmiş, başına neler açmıştı, bak hele. Şimdi bakın bak hele'yi de yine ekliyorsa ne var burada arkadaşlar? Başında da zaten belirtmişti bir konuşma çizgisiyle beraber. Burada bir konuşma var ama bir dış konuşma var? Hayır. Yani dış konuşma olsa derdik ki monolog derdik, değil mi? İşte ya da diyalog derdik ama diyemiyoruz. İç konuşma var burada arkadaşlar. Tekniğimiz iç konuşma tekniği. Tamam. Bu şekilde de ifade edebilirsiniz. Yani burada kahramanımız ne yapıyor? Bir iç muhasebe yapıyor. İç konuşma gerçekleştiriyor. Düşünce, bu arada düşünce silsilesi yok burada. Eğer öyle olsaydı ne diyecektik? Bilinç akışı diyecektik arkadaşlar. Düşünce silsilesi olsaydı o zaman bilinç akışı olarak ifade edebilirdik. Onu da belirtmiş olayım. Evet, devam edelim. Cumhuriyet döneminde tarihi roman türünde eser veren sanatçılara eserlerine örnek verin demişiz. İki tane örnek yeterli olarak, yani sanatçı eser, sanatçı eser yeterli demişiz arkadaşlar. Şimdi buna dikkat edelim. Şimdi burada arkadaşlar tabii ki hatırlayacağımız bazı özel isimler var. Kimler bunlar? Mesela Kemal Tahir'i anmak gerek diye düşünüyorum. Kemal Tahir. Kemal Tahir'in birçok eseri var arkadaşlar. Tarihi roman diyebileceğimiz. Devlet Ana söylenebilir burada. Yorgun Savaşçı söylenebilir. Bunlar cepte.
Bunun dışında arkadaşlar kim diyebiliriz? Tarık Buğra diyebiliriz arkadaşlar. Tarık Buğra önemli bir isim yine. Arkadaşlar Tarık Buğra'dan hangi eserine örnek verebiliriz? Özellikle Tarık Buğra'nın tabii ki Osmancık isimli eseri. Osmancık. Bunun dışında Tarık Buğra'nın yine çok önemli diye düşündüğüm Küçük Ağa isimli eseri var. Bu Küçük Ağa, Küçük Ağa Ankara'da şeklinde seri halde yazdığı eseri var arkadaşlar. Bu örnek olarak verilebilir. Bunun dışında hem tarihi roman olarak nitelendirebileceğimiz hem de postmodern özellikler barındıran Orhan Pamuk'un eserini anabiliriz arkadaşlar. Doğrudan tarihi roman, tabii ki tarih konusu ele alması nedeniyle bu şekilde ifade ediyorum. Ama postmodern desteklerle bu şekilde karşımıza çıkan nedir arkadaşlar? Beyaz Kale isimli eseri söylenebilir. Bunun dışında Turgut Özakman'ı burada anmadan geçmemeliyiz diye düşünüyorum. Çünkü Turgut Özakman arkadaşlar bir açıdan çok önemli bir eser ortaya koyuyor. Yani bu kitap sanırım milyonun üzerinde baskı gerçekleştirdi arkadaşlar benim bildiğim kadarıyla. Yayın evi aynı zamanda vergi rekortmeni falan oldu bundan kaynaklı olarak arkadaşlar, bu kitaptan kaynaklı olarak. Şu Çılgın Türkler. Bu eser aynı zamanda dizi olarak sinema dizi mantığı içerisinde yansıtıldı beyaz perdeye de. Şu Çılgın Türkler arkadaşlar, bunu unutmayalım. Bu önemli bir eser olarak karşımızda. Bunun dışında Mustafa Necati Sepetçioğlu arkadaşlar, Sepetçioğlu'nun eserleri var. Buraya özellikle tabii birçok eseri sanatçımızın tarihi roman özelliği göstermektedir. Kilit, Anahtar eserlerini yazabiliriz. Tamam. Bu şekilde renklendirmiş, çoğaltmış olduk sanırım. Yeterli diye düşünüyorum. Şimdi yukarıda verilen paragrafın konusu nedir denilmiş. Bakalım paragrafımıza arkadaşlar. Bir çiçek açtığı bahçeyle bir bütündür. Bunun gibi sanatçının ortaya koyduğu yapıt da oluşturulduğu toplumdan ayrı düşünülemez. Sanatçı toplumdan yararlanır. Çiçeğin bahçenin suyundan, toprağından beslendiği gibi sanatçının yapıtı da içinde bulunduğu toplumun sevinçlerinden, acılarından, bütün yaşantısından beslenir. Bu sanatta olağan bir durumdur. O zaman diyebiliriz ki arkadaşlar da bakın burada bir benzetme de yapmış. İşte çiçekle bahçe arasında benzetme yapmış. Ne diyebiliriz arkadaşlar? Sanatçı bulunduğu toplumdan etkilenir. Bitti. Arkadaşlar. Ya da sanatçının daha doğrusu bu ana düşünce olarak söyleyebiliriz bunu. Pardon, şöyle diyelim, ana düşünce. Çünkü konuyu ifade edebilmek için ana düşünceden de yararlanmamız doğrudur diye düşünüyorum. Konu cümlemizde şöyle arkadaşlar. Yine aynı doğrultuda sadece yapıyı değiştireceğim, cümle yapısını. Sanatçının, pardon, şöyle sileyim şöyle. Tekrar alıyorum. Sanatçının Toplumdan etkilenmesi. Tabii ki buraya eklemeler yapabilirsiniz. Ne diyebilirsiniz? Sanatçının eserlerini ortaya koyarken toplumdan etkilenmesi gibi bir ekleme de olabilir arkadaşlar. Burada bundan bahsediyor. Evet, şimdi son sorumuz arkadaşlar. Bir garip ölmüş diyeler. 3 günden sonra duyalar, soğuk su ile yuvalar, şöyle garip benim gibi. Bu parçada ifade edilmek isteneni belirleyiniz. Şimdi burada neden bahsediyor? Arkadaşlar birisi ölmüş, kendisine benzetiyor şair bu kişiyi. Ve 3 günden sonra öldüğünü duyuyorlar. Yani yalnızlık vurgusu yapılıyor arkadaşlar. Yalnızlık, kimsesizlik. Hatta yalnızlığın da ötesinde kimsesizlik vurgusu yapılıyor burada. Peki eğik çizginin bu parçadaki kullanım amacı nedir? Arkadaşlar bu tabii ki bir şiirden alıntılanmış. Dikkat ederseniz bunu fark edebiliyorsunuz. Büyük harflerle başlanmış. Biz şiiri düz yazı gibi yazmaya kalktığımızda dizeleri birbirinden ayırmak için bu şekilde eğik çizgi kullanırız. Yani cevabımız dizeleri ayırmak için olabilir. Tabii bu ben kestirmeden yazıyorum. Siz bunu cümle formatında yazarsınız arkadaşlar. Yani eğik çizgi bu parçada dizeleri ayırmak için kullanılmıştır. Bu kadar arkadaşlar. Cümle kuracağız mümkün olduğunca. Öğretmenlerimiz buna bazen çok kızabiliyorlar. Haklılar da. Biz artık 12. sınıfız yani rahatlıkla cümleler, paragraflar kurabilmeliyiz diye düşünüyorum. Arkadaşlar bir başka videoda görüşeceğiz yine. Çok teşekkür ediyorum beni bu vakte kadar dinlediğiniz için. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sizden ricam bana destek olmak adına şu hasta halimle bile burada bulunuyorum sizler için. Ama sizler de benim motivasyonumu düşünerek bu videoyu paylaşırsanız bir yerlerde, WhatsApp gruplarınızda, hikayenizde, arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok sevinirim. Bu şekilde çoğalacağız, bu şekilde güçleneceğiz. Göreceksiniz yakın zamanda çeşitli etkinlikler düzenleyeceğim. YouTube'da çekiliş yapmayı planlıyorum. 12'lerle ilgili tyt, ayt için kamp programlarımız olacak pek yakında. Ve çok güçlü bir yayın eviyle birlikte bu hareketi gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Eğer bir aksilik olmazsa. Tamam. O yüzden sizin de tabii destekleriniz burada çok değerli. Hadi gösterin kendinizi. Yorum bölümüne bekliyorum sizi özellikle. Bunun da bu arada tabii ki PDF'sini ben sizin için atayım arkadaşlar. PDF'sini atayım. Elinizde bulunsun. Belki öğretmenleriniz de hatta bu formatı kullanmak isteyebilir. Siz de onları teşvik edebilirsiniz. Hocam böyle bir şey var. Biz buradan sınav olsak olur mu gibi. 12. sınıflara mümkün olduğunca yardımcı olmaktan yanayım arkadaşlar. Okul içerisinde de. Çünkü artık onlar bizim misafirimiz, hatta artık gidici yani kapının önünde bekliyor resmen gideyim diye gözleri yollarda.
Dolayısıyla sizlere yani 12. sınıflarımıza çok zorluk çıkartmaktan yana değilim okullarda. Belki böyle bir şey de yapabilir hocalarımız. Buradan ben de rica etmiş olayım. Yani bu sınav formatını kullanabilirsiniz öğretmenlerim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Çok teşekkürler her şey için. Bir başka videoda görüşmek üzere.